Ben Kerem Küçe. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün klan, klan savaşı yapacağız. Şu anda Kerem hesabındayım. Belediye binası on iki. Ee, koruyucumuzu yatırdık. Koruyucusuz bir savaş deneyeceğiz. Umarım başarılı oluruz diyelim. Hazırsak hemen savaşa geçelim arkadaşlar. Ee, ben altıncı hesaptayım. altıncı sıradayım. altıncı sıraya alacağım. Koruyucusuz biraz zor olacak ama yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz. Ordumuz yarasa. Buradan saldır diyelim bakalım. Ee, şuradan her zamanki gibi bir balon, bir elektro. Biraz bekleyeceğiz. Buna gitseydi çok iyi olacaktı ama gitmedi büyücü kulesine. En azından şuradakini aldık. Güzel. Ee, şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan Pekkalar, kral, kraliçe ve atıcılarımı gönderiyorum. Arkalarına da şifacıları takıyoruz. Şimdi burada bir öfke atacağım. Şuraya bir donduracağız. Klan kalesine zehri attık. Kralımızın gücüne bastık. Bir de orada şifayı attım. Ee, biraz bekleyeceğiz. Şu anda oradan ordu çıktı. Gayet güzel. Ee, şuradan artık yarasaları salalım. Orada eridi maalesef. Ee, koruyucu olmadan biraz zor oldu. Yapacak bir şey yok. Ya bir de şey, ya yarasalara döndü <laughs> gördüğünüz gibi. Sağlık olsun. Ee, elli dörtte kaldık. Ee, iki yıldız iyidir. Koruyucusuz bir savaştı çünkü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. yüzde elli yedide kaldık. Onlar oraya alamaz. Savaşı bitirelim.
Şöyle isteğimizi yapalım. Eğitimimizi yapıp şuradan isteğimizi yapalım. Hemen diğer hesaba geçelim. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Cingöz Recai hesabındayım. Belediye binası on bir. Burada da saldırımızı yapacağız. Ordum yine yarasa ordusu. Burada koruyucumuz var. Bakalım ne yapacağız. Ben burada dokuzuncu sıradayım. dokuzda bana dalmış. dokuza, dokuza dalmışlar ama. Ee, dokuza daldıkları için sekize bir bakayım. sekize dalalım arkadaşlar. Şöyle saldırı diyelim. Ee, şöyle ayarlayalım. Şuraya bırakalım elektromuzu. Burada da şuraya bırakalım elektromuzu. Sen gelmeseydin iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Fena değil. Güzel. Şuradan tokmağımızı salalım. Şöyle pekkalarımızı saldık. Kralımızı saldık. Ardından atıcılar, kral, koru, koruyucu ve şifacıları gönderdik arkadaşlar. Ordum güzel, gayet güzel içeri girdi. Şuraya bir öfke şey zehir büyüsünü attık. Bir de öfke kullandım. Ardından koruyucumun gücüne de bastım. Gayet güzel. Bir tane daha öfkem var. Onu da şurada kullanacağım. Ardından şuradan yarasa büyüleri, yarasalarımızı gönderiyorum arkadaşlar savaşa. Ee, kralımın gücüne basıyorum. Şurada dondurmamın ilkini kullandım. Şurada birini daha kullanacağım. Şurada bir tane daha kullanacağım. Evet onu heh, tamam. Gayet güzel. Biraz sıkıntıdaydık ama yok ettik. Gayet güzel üç yıldız aldık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ya az önceki savaşta da koruyucumuz olsaydı oradan da çok büyük ihtimal üç yıldızı alırdık arkadaşlar. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Olur öyle.
Güzel bir üç yıldız oldu. yüzde doksan beş. üç yıldız iyidir. Hadi basalım. Hemen burada da isteğimizi yapalım. Böyle yine orduyu eğitelim. İsteğimizi de yapalım. Ee, birazdan görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, ona dalmayacağım. dokuza dalmak istiyorum. Burayı üçleme, üçleyelim. İnşallah üçleriz. Büyük konuşup üçlememek de kötü olur. Ee, şu taraflardan tam şuradan merkeze doğru gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Umarım başarılı oluruz. Saldırımızı yapalım şöyle. Ee, şuradan bir elektro, şuradan bir elektro. Biraz bekliyoruz her zamanki gibi. Şu göbekten ordumu göndereceğim arkadaşlar. Ama kenarı temizlemek lazım. Onu bekliyorum şu anda. Bunu alırsın inşallah. Güzel itmesi çok güzel oldu. Gayet güzel arkadaşlar. Şuradan ekranımızı, şey, tokmağımızı saldım. Arkasından kral, şifacılar, atıcı, kraliçe ve koruyucumuzu gönderdik. Şuraya bir zehir büyüsü atıyorum. Ardından öfkemi basıyorum arkadaşlar. İlk öfkemi. Şimdi koruyucunun şey, e, tokmağın patlaması kötü oldu. Burada koruyucumun gücüne basacağım şimdi. Ee, şurada bir öfke daha atacağım. Biraz bekliyorum şimdi. Kraliçeme bastım. Yarasaları savaşa sokacağım ama nereden sokacağımı açıkçası tam emin değilim. Şuradan sokacağız arkadaşlar. Yarasaları soktuk savaşa. Gerisi e, dondurma büyülerin iyi güzelliğine kaldı arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane atalım.
Evet, çoğunluk buraya gittiği için burada kullandım arkadaşlar. Buraya bir tane daha atalım. Atmamıza gerek yoktu ama. Bir tane daha atalım. Ee, gerisi temizlik. Yine güzel bir üç yıldız gelecek gibi. Süreden beş saniyemiz var ama alırız. Pekka'yı orada yaşaması iyi oldu. Ya bu saldırıda yarasaları nereden gönderdiğiniz çok önemli arkadaşlar. Gayet güzel bir saldırı yaptık. üç yıldız aldık. Güzel. Hemen diğer köye geçelim. Bekletmiyoruz bugün. Tam gaz devam. Böyle ordumuzu eğitelim dursun. Evet arkadaşlar. Şen Erdem hesabı. Şen Erdem hesabındayız. Arkadaşlarımdan aldığım bir hesap. O bıraktı. Biz aldık. Ee, belediye binası ondan yeni on bire basıldı. Zaten son sırada. Biz de son sıraya dalacağız. Bir ordu şeye bakalım. Hmm. Yani şuradan direkt gireceğim göbekten. Klan kalesi neredeymiş? Burada. Göbekten gireceğim arkadaşlar. Hiç oyalanmayacağız. Umarım başarılı oluruz. Şöyle saldır diyelim. Yani Pekka arkasından tokmağımızı gönderelim. Atıcılarımızı gönderelim. Pekka, koruyucu, kraliçe, kral. Şuraya bir zehir. Ardından bir de öfke atacağım. Ee, koruyucumuz daha üç level. O yüzden çok işlevsel değil açıkçası. Şurada bir öfke daha kullanacağım. Kralımın gücüne basacağım. Şuraya atlama büyüsü kullanacağım. Şuradan elektromun birini göndereceğim. Şuraya bir de şifa basacağım. Yalnız şu kraliçe oraya gitmeseydi çok güzel olacaktı. Şu cehennem kulesini almak lazım. Bir an önce onun menzilinden çıkmaları lazım. Bir öfke daha atacağım oraya.
Bir tane daha elektron var. Onu saklayacağız arkadaşlar. Şu, şunu alırsak çok güzel olacak ama alamayacağız galiba. Evet, alamadık. Ee, biraz bekleyeceğim. Hiç acelem yok. Öyle söyleyeyim. Kraliçemin gücü duruyor. Ee, şuraya atacağız bunu. Burada hiç oyalanmalarını istemiyorum. Bir dakikamız var. Bakalım ne yapacağız. İçeri girmeleri iyi. Oradan şu cehennem kulesini alır kraliçe. Aynen aynen. Çok iyi oldu bu. Gayet güzel. Kraliçemin gücüne de bastım. Alırız elli altı saniyede. Hiç sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bir tane Pekka'mız da var. kırk üç saniye. Hayır sakın gelme kral. <laughs> Kral bize şaka yapmadı. İyi güzel. Gayet güzel. Kral gelseydi hiç sıkıntıya binecekti. Gayet güzel. üç yıldızı aldık. Şimdi ee, ikinci savaşını yediye dalarız ama pek bir umudumuz olmaz. Hemen onun da ordusunu basalım. Böyle hızlı eğitim diyelim. Bu kaç altın istiyormuş? üç bin beş yüz. Yok. E, iksir üç bin beş yüz iksir bizde yok o kadar. Bari biz de bunu basalım. Ee, hazırsak diğer savaşa geçelim arkadaşlar. Birazdan. Evet arkadaşlar. Kerem hesabında belediye binası on iki ikinci savaşımızı yapacağız. Dediğim gibi e, kraliçemizi, koruyucumuz yatıyor. İki günü var. Koruyucusuz savaş gerçekten zor oluyor. Şimdi yedinci sıraya bir dalalım. Ee, şöyle hemen saldır diyelim. Koruyucumuz bunun olmaması gerçekten kötü savaşlarda. Gerçekten önemli bir faktör koruyucu. Ha, saldır diyelim. Ee, umarım iki yıldız alırız. Bekliyoruz.
Güzel. Orada bayağı temizlik yaptı elektro. Onu da alırsan güzel olacak. Sen zaten alırsın orayı aslan. Aynen, gayet iyi oldu. Güzel. Şimdi buradan aynen P K'larımızı yollayalım. Arkasından kral, kraliçe, şifacılar. Şuraya bir zehir atalım. Ardından öfkemizi basalım arkadaşlar. Tam burada mesela koruyucumuz olsaydı basacaktık işte. Gayet güzel. Şurada bir öfke daha kullandım. Ee, şurada şunu atmak istiyorum bir tane. Bu sefer buradan yollayacağız arkadaşlar. Çünkü buradaki büyücü kulesine gitti kral. Gayet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Şuraya bir dondurma atıyorum. Çok güzel bir zamanda attım yalnız dondurmayı. Yani öyle böyle değil. Ee, bir tane buzumuz var ama umarım şuna yeter. Bekliyoruz. Onu alırsak arkadaşlar rahat bir üç yıldız gelir geldi. Güzel. Koruyucusuz fena değil. Güzel aldık. Ben size söylüyorum. Yarasa etkili arkadaşlar. Yani her köyde olmasa da alınabilecek köylerde gayet etkili. Güzel bir üç yıldız aldık. Fena değil. Evet arkadaşlar. Ee, normalde süper büyücü saldırısı yapacaktım ama birazdan bir saldırıyı yapıp öyle yatayım dedim. Ee, ordu şu. Binici, madenci, şifacı ve şampiyonlar. Deneyeceğiz. Ben ikinci sıradayım. üçe denemek istiyorum. Umarım düşündüklerimi yaparım. Şuradan koruyucuyu göndermek istiyorum sol köşeden. Böyle yukarıya doğru gidip ee, ordumu da şöyle direkt belediye binasına doğru göndermek istiyorum. Umarım düşündüklerimizi yaparız. Hemen şöyle saldır diyorum.
Bir tane bombacı tuzak yakalaması için arkasından koruyucu bir yürüteceğim arkadaşlar. Ee, koruyucumun şuraya doğru gelmesini istiyorum açıkçası, yukarıya doğru. Umarım öyle olur. Bakacağız. Yani şuraya doğru da gelse olur da yukarı giderse daha iyi olur. Dön oğlum yukarıya. Dön. Yorma bizi. Tam bir tane daha göndermek istiyorum. Tuzak olması için. Galiba aşağı gelecek. Biraz daha bekleyeceğim. Ee, şuraya gönderdik. Şuraya bir tane öfke atıyorum. Ordumu hala göndermedim. Kaya saçarın patlamasını bekleyeceğiz. Hadi artık. Ve orduyu gönderiyorum artık arkadaşlar. Şuradan da bir tane şifa basacağız. Koruyucumun gücünü de basmayacağım. Bir şifa daha basıyorum. Ee, bekliyorum şu anda. Büyük e, kraliyet şampiyonu gücüne bastık. Belediye binasını donduracağım. Şimdi kraliyet şampiyon şey, koruyucumun gücüne bastım. Belediye binasını alın artık. Alın artık. Alamadılar. Şimdi aldılar. Şurada bir zehir kullanacağım. Başka bir şeyimiz kalmadı artık arkadaşlar. Aslında fena bir saldırı olmadı ama ee, çok oyalandık. Öyle söyleyeyim. Biraz fazla bekledik. yüzde altmış sekizde kaldık.
yüzde altmış dokuz olsun. Evet arkadaşlar, son klan savaşımızı yapacağız. Son gün son klan savaşı. Ee, ana hesaptayız. Las Vegas hesabı. İkinci köyü de alacağım. Ben de ikinci sıradayım. Buraya dalmayı düşünüyorum. Bakalım. Umarım güzel bir saldırı yaparız. Hazırsak şöyle ordumu göstereyim. Şöyle saldır diyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane elektro. Şuradan da üç tane dev, arkasına da iki tane süper büyücüyü gönderdim. Biraz bekliyoruz. Güzel. Onu da al. Aynen, gayet güzel. Şu tokmak olacak. Şuradan buz golemini aldım. Pekkaları. Kral, kral, kraliçeyi gönderemedik. Kraliçe koruyucu, şifacılar, arkasından büyücüler. Şuraya bir tane dondurma atacağım. Şurada öfkemi kullanacağım. Şuradan kraliyet şampiyonunu gönderdim. Şuraya zehir büyüsü, bir öfke daha ve kraliyet şamp şey koruyucumun da gücüne bastım. Ee, şimdi şuradan e, yarasaları göndereceğim arkadaşlar. Şuna bir basalım. Yarasaları gö- biraz geç gönderdik ama yapacak bir şey yok. Buraya bir tane dondurma atacağım artık. Ee, orada kraliçe vardı. Au. Yanlışlıkla dondurma büyüsünü kullandım ya. Of. Ya yanlışlıkla dondurma büyüsünü kullandım arkadaşlar. Yazık oldu ya. Gerçekten yazık oldu. Yani gördüğünüz gibi Pekka'ların hepsi yaşıyor. Burayı rahat alırdık ya. Üzüldüm. Ya dondurma büyüsünü şuraya atacaktık. Yanlışlıkla. Neyse.
Gecenin altısında savaş yaparsak böyle olur. Arkadaşlar benden size tavsiye, siz siz olun. Gece uyku sersemi savaş falan yapmayın. Yoksa böyle hatalar yaparsınız. Sağlık olsun diyelim, ne yapalım, yapacak bir şey yok. İki yıldız aldık en azından. Şöyle başa. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bütün hesaplarla savaşlarımızı yaptık. üç yıldız aldık, iki yıldız aldık. Biraz da trolledik. Yapacak bir şey yok ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.